Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi böyle güzel enerjilerinizi gönderin, niyetlerinizi alın. Fal bakalım birlikte. Bak burada hemen kocaman bir kuş çıkmış. Bakar mısın? Kursağı böyle yemiş yemiş yemiş, böyle kursağını şişirmiş. Böyle bolluğu, bereketi doldurmuş, sizin hanenize doğru getiriyor gibi çıkmış. Bak hanen temizlenmiş, aydınlanmış. Burada bir yolun var. Böyle küçük sinsi bir yılanla gideceksin bu yola ama bunu kişinin senin hayatındaki sinsi olduğunu bilmiyorsun. Bu yola gittiğinde bir insanı tanımak için ya bir yola gideceksin ya da ona bir sır vereceksin derler ya. Bak bir yola gideceksin, orada onun kim olduğunu, ne olduğunu anlayacaksın. Sanki böyle yolda ne yapsan bak buradaki insanların hepsinin ağzında senin yaptıkların. Hadi bakalım. Ay düşürüyorduk. Evet, hemen böyle sıkıntılarını atlatıyorsun. Az kalmış. Bak şurada sanki iki aile bak. Şurada bir aile, şurada bir aile. İki aile arasında bir köprü kurulmuş gibi bir durum çıkmış. Sanki böyle bir isteme olayları gibi bir olaylarınız olabilir. Belki siz de bu isteme olayında, isteme ortamında bulunacaksınız. Bu iki aile arasında köprü kurulmuş. Bak aydınlık, temiz. Sanki birisinin hayırlı bir işi var ve siz de bu ortamlarda bulunacaksınız gibi görünmüş. Şurada bir yol. Bakın burada gelinlik giymiş biri var. Gördünüz mü duvağını falan böyle ince, zayıf bir bayan. Hemen burada iki kişi bu düğün nişanla ilgili konuşmalar yapar gibi çıkmış. Size çok güzel haberler gelecek. Siz de bu insan kimse bunun adına sevineceksiniz. Hemen burada aydınlık iki tane kapı açılmış önünüzde. Burada minik bir balığınız çıkmış. Hanenize doğru geliyor. Bak bu balık var ya, elinde bir mektup gibi bir şey var. Böyle yüzgecinin oraya tutturulmuş. Sanki böyle yakın zamanda uzun zamandır beklediğiniz bir ev olayınız var. Bu olayınız çözülüyor. Bununla ilgili resmi kapılardan, resmi makamlardan haberiniz geliyor gibi çıkmış. Evet. Şurada da bir ev çıkmış. Bir evin içinde bak böyle beyaz bir güvercin gelmiş bu evin içindeki oturanların kafasına. Güzel bir talih kuşu konacak kafanıza İnşallah. Bak burada da elinde böyle yelpaze gibi bir şey var. İri yarı bir bayan sanki çok sıcaktan bunalmış, böyle sallıyor gibi çıkmış. Bu bayana biraz dikkat edin arkadaş. İri yarı uzun boylu böyle şişmanca. Böyle arkasındaki laflara sözlere bakar mısınız? Hem sizin hanenize giriyor çıkıyor arkanızdan. Yani hani derler ya, hem ekmeğimi yiyor hem arkamdan konuşuyor. Böyle bir durum çıkmış burada. Herkesi dost zannetmeyin.
Hemen burada bak şapkasına bakar mısınız? Böyle kovboy şapkası gibi şapka takmış biri var. Bu kişinin bir elinde tek bir gül sanki tutmuş, bir elinde de güzel güzel kısmetleri var. Bu kişi kimse böyle güzel güzel haberler getirecek size yakında. Bakın şurada da hemen gözlere bakın. Ağzı, gözleri. Birilerini gizli gizli birini takip edeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir belki de öyle bir denk gelecek. Böyle gizli gizli birini takip edeceksiniz. Sanki o kişinin bir eve girdiğini göreceksiniz. Bak şurada. Hemen böyle bir yoldan gelmiş bir eve giriyor. Siz orada onu, yani bu neyse bilmiyorum, onun bir eve girdiğini göreceksiniz ve böyle gözleriniz kocaman olmuş. Yani hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir şey mi duyacaksınız, bir şey mi göreceksiniz? Böyle bir şey çıkmış. Size bu biraz sıkıntı verecek gibi. Siz zaten böyle göreceksiniz ama bunu kendinizde de fazla uzun bir süre saklayamayacaksınız gibi görünmüş. Hemen şurada bir ay yıldız çıkmış. Güzel güzel haberleriniz gelecek. Böyle beklediğiniz belki bir nafaka işiniz varsa ya da böyle devletle ilgili bir işiniz varsa buradan haberleriniz geliyor. Etrafınızda biraz laflar, sözler var. Bu gördüğünüz şeyleri kimseye söylemeyin. Çok dedikodu gibi bir şeyler olacak buralarda. Hani böyle bir şeye şahit olabilirsiniz. Söylediğiniz insanlara dikkat edin ya da söyleyecekseniz de bak çok laflar büyüyecek büyüyecek. Başınıza iş açmayın. Böyle bir mahkemelik durumlarınız bile olabilir yani bu konularla ilgili. Aydınlık bir kapı var önünde. Şurada bir çocuğu sevindireceksin. Sanki bir çocuğu sevindirmişsin. Böyle o kadar sana minnettar olmuş ki bak bu kimse artık bu sevindirdiğin çocuğun sana ettiği dualar kabul olacak. Böyle çok güzel gelişmeler olacak hayatında. Çok güzel şeyler olacak. Başına çok güzel şeyler gelecek. Bir talih kuşu konacak kafana. Bak balık, kocaman bir balık kısmetin var. Yolların var. Bak burada gönül işleriyle ilgili biraz karamsarlıklara kapılmışsın. Karşındaki insanın bir iki belki yalanını yakaladın, güvenin sarsıldı. Ama bu kalp işin temiz çıkmış. Temizlenecek, merak etme. Her şey güzel bir şekilde yoluna girecek. Evet şöyle. Şurada hemen iki kişi bak. Ortada birileri var. Bunlar bu ortadakiler bir aile arkadaşlar. Bu bir bayan, bu bir erkek. Sanki bu ortadaki aileyle ilgili birbirleriyle ikisi arasında bir tartışma yaşanıyor. Bak bu ortadaki insanlar var ya, bu erkeğe daha yakın çıkmışlar ve onunla birlikte, yani o kökten bağlılar onunla. Sanki bu insanlarla ilgili aranızda, yani iki kişi arasında bir tartışmalar geçiyor. Böyle bayağı büyük bir kavgaya dönüşüyor bu. Yani bunlar sizin de kulağınıza gelecek gibi çıkmış. 3 vakte kadar temiz bir haber geliyor. Bu haberle birlikte bir yola gideceksiniz. İnşallah temiz güzel bir yol olacak. Bu da oradan size bolluk bereket var.
Böyle giymişsin ayağına yüksek yüksek ayakkabıları, gidiyorsun bak kapıdan, şurada aydınlık bir kapın var. Bak şurası. Şurası aydınlıkça temiz bir kapı. Bak ayakkabılarına bakar mısın? Bak adımların. Gidiyorsun bu kapıya doğru. Şu da bak. Demin gösterdiğimi zannettim, gösteremedim. Bakın bu bir kadın, bu bir erkek. Şu da aradakiler. Bakın böyle el kol hareketleriyle bayağı hararetli bir tartışma yapılıyor orada. Hadi biraz da tabağımıza bakalım. Ne oldu? Gel. Niye ağladın? Evet, bayağı karışık bir gündemlerle uğraşıyorsunuz. Bak hanenizin içi karışmış. Belki böyle ufak tefek tatsızlıklar yaşanıyor olabilir. Bak burada bir A harfi çıkmış. Görünüyor mu ki size de göstermek istiyorum ama bakın şurada bir A harfi çıkmış. A harfinden kaynaklı hanenin içinde ufak tefek böyle huzursuzluklar, tatsızlıklar yaşanıyor gibi görünmüş. Hemen burada bir telefon görüşmesi. Birisiyle bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Böyle zaman zaman konuşuyorsunuz zaten. Bu kişi, bu A harfli kişiyle ilgili bir şeyler duyacaksın. Yani bak orada seninle ilgili bir yerde seninle ilgili güzel bir şeyler söylemiş. Bununla ilgili bir şeyler duyacaksın. Sen hatta inanmayacaksın bile. Yok ya o öyle konuşmaz benimle ilgili falan. Ama sizinle ilgili güzel bir şeyler söylenmiş. Şurada bir aydınlık kapınız var. Bak bu hanenin içi biraz karışmış arkadaşlar. Düzelmesi de biraz zaman alacak gibi görünüyor. Bak burada görüyor musunuz? Peş peşe düşmüş insanlar var bak. Sanki bir kuyruk bekliyorlar. Bakar mısınız? Bir sıra bekler gibiler. Bu bekledikleri yerde de bak bu güçlü büyük bir fil var burada da. Sanki güçlü birinden bir konuda yardım alacak bunlar. Belki bunların bir işi var. O işleri çözülecek. Böyle resmi makamlarla ilgili bile olabilir. Çünkü bak sıra bekliyorlar resmen bunlar. Aydınlık kapılar açılıyor önünüzde. Az kalmış. Hemen burada bir çocuk, bak gördün mü? Gene bir çocuk çıktı. Bir çocuğu böyle kafasına elini koymuşsun. Acaba bir çocuğun sorumluluğunu mu alacaksın üstüne? Şurada da Ferhat gibi bir şey yazıyor arkadaşlar bakın. Bunlar sizin kısmetleriniz. Güzel güzel balıklar. Her yerden kısmetler geliyor. Şansınız, bahtınız açılıyor. Bolluğunuz, bereketiniz artıyor arkadaşlar. Burada bir çocuk gibi, bebek gibi bir şey çıkmış. Yeni oluşumlar, yeni gündemler. Belki de bir çocukla ilgili bir durumlar var. Böyle bir güzellikler, güzel güzel haberler alabilirsiniz. Bu hanenin içindeki karışıklık bir müddet daha devam edecek. Böyle birazcık tatsızlıklar var hane içinde ama geçecek.
Yani böyle huzursuzluk çıkartan insan artık kimse bu A harfli kişi. Fazla da üstüne gitmeyin. Belki böyle <laughs> belki ayın döngülerinden dolayı onu da böyle şey olmuştur. O da böyle ondan dolayıdır, bilemiyorum. Çok da üzerine gitmeyin. Evet, şurada bir bak, şurada bir ev çıkmış, gördünüz mü? Bak pencereleri. İçinde de biri var. Sanki böyle bu evde bir değişiklikler oluyor. Bak burada bir küvet gibi bir şey çıkmış. Acaba siz böyle banyonuzu falan mı yeniliyorsunuz ya da böyle mutfağınızı mı yeniliyorsunuz? Böyle bir şeyler çıkmış sanki. Biraz uğraşacağınız bir zamanlara giriyorsunuz. Böyle tadilattı, tamirattı. Yani oturduğunuz mekanı mı güzelleştirmek, yenilemek istiyorsunuz? Bunun gibi bir durumlar çıkmış. Hani belki de diyorsun ki bari taşınamıyorum, güzelleştireyim en azından gibi bir şeyler çıkmış. Şurada şişmanca bir bayan bak. Sizin hanenize doğru bakıyor ve sizin hanenizdeki bu karışıklığı, bu kargaşayı izliyor ve hatta hoşuna bile gidiyor gibi çıkmış bak. Böyle başkalarına da anlatıyor yani bunları. Etraftaki, uzaktaki, yakındaki herkes biliyor sizin yaşadıklarınızı. Şurada da yeni doğmuş bir ceylan, yeni bir gündem, yeni bir güzellik geliyor hayatınıza. Güzel para kazanacağınız, maddi açılardan rahatlayacağınız bir dönemdesiniz. Bazı böyle huzursuzluklar yaşayabilirsiniz bu dönemlerde. Şurada minik sinsi bir yılanınız var ama hiçbir şey yapamıyor, merak etmeyin. Burada da sanki bir arı kovanı gibi bakar mısın? Bir arı kovanını almışsın eline. Böyle onu bir yere taşıyor gibi çıkmışsın. Yani bunun içi bal dolu, kısmet dolu. Bunu siz böyle tutmuşsunuz. Böyle o arılar tarafından sokulmamak için de bayağı çaba gösteriyorsun. Bak hanene doğru getiriyorsun. Kısmetlerini yakalamışsın, getiriyorsun gibi bir durum çıkmış. Şurada bir çatal iğne varmış, açılmış. Kısmetlerin açıldı. Şansın, bahtın açık, temiz. Hanene doğru güzel güzel kısmetlerin geliyor İnşallah. Her şey yoluna girecek, hiç üzülme. Gene iki pencereli bir ev. Böyle biraz böyle kasvetli gibi çıkmış, bakar mısınız? Onun içinde bir hararetli bir konuşmalar var. Birisine de çok sinir olmuşsunuz bak böyle. Size bir davranışı olmuş o kişi kimse. Böyle bir bakışından mı, bir konuşmasından mı size karşı yapılan, böyle çok sinir olmuşsunuz ona. Evet, o an ona bir şey diyememişsin ama böyle için içini yiyor. Diyorsun ki bir an önce bir yerde karşılaşsam da ben buna bu demek istediğim şeyi söylesem diyorsun. Bir hareketi, bir tavrı seni çok sinirlendirmiş.
Çok kalabalıklara gireceksin böyle bak. Çok kalabalık ortamlarda görünüyorsun. Böyle bir yere gideceksin. İlk başta sakin ama sonra birden bir kalabalık olacak bu gittiğin ortam nereyse. Böyle var ya başını kaldıramayacaksın o kalabalığa hizmet etmekten. Böyle bir durum çıkmış. Acaba gitmesen mi? Bak burada bir koyun çıkmış. Adağın varsa burada bir yatmış yani böyle. Adağın varsa bunu gerçekleştirmen için adak yaptığın şey olmuş. Bunu gerçekleştirmeni istiyor galiba. Adağın yatmış çünkü orada. Başka da bir şey göremiyorum. Siz görürseniz yazın bana. Ama ben bir şey göremiyorum arkadaşlar. Şurada bir yolum var ama bak yolun orada engel var. Kapalı yolun. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.